Hastadan kan alın. Civa zehirlenmesi için bakım kanına nişan taşı. Sen test sonuçlarını beklerken ağır metal şelasyon tedavisi başla. Ee, ben hallederim. Ama Emre burada değil. Nerede Emre? Aşağıda. Laboratuvarda. Peki günde kaç tane ağrı kesici alıyor? Tam bir sayı vermek zor. Yani ağrı seviyesi değişiyor. Altı, sekiz, on. Onun için hiç reçete yazdın mı? Evet. Zorladım seni. Hayır. Rica etti. Rica etti. <laughs> Bak bu adamın hayırı bir cevap olarak kabul etmediğini İkimiz de gayet iyi biliyoruz. O yüzden herhangi bir zaman diliminde herhangi bir şey için rica etmiş olabileceğini hiç sanmıyorum. Değil mi? Yanılıyorsam sen söyle düzelt beni. O sadece emreder istediğini alır. Haksız mıyım oğlum? Bak sen genç bir doktorsun. Önünde daha uzun yıllar var. Parlak bir kariyer var. O yüzden... ...bulaşmak istemediğin şeylerin üstünü örtbas edip kendini ateşe atma. Sen de yanarsın. Sana yazık olur. 走吧，那先慢点吧。 Buradan dönünce biraz ileride. Ee, yani Ben bu yoldan diye biliyordum ama. Kapalı. Evet yol bitti maalesef. Gerçi on senedir gelmiyorsunuz hatırlamamak normal tabii. Yok hayır canım ben Tevfik Usta'nın yolunu unutmam. Ben unutmamam lazım. Tamam hocam dert değil. Geri döneriz. Şu geçtiğimiz kavşaktan diğer yola saparız. Hadi gidelim ben, ben başka yerde balık yiyelim. Ben size asmalıyım. güzel hamsi var. Tamam Yok ay, hayır, ay, canım olmaz. Ya Tevfik Usta'nın turna balığı diyorum sana. Hiçbir şey yerini tutamaz. Allah, ay, tamam kızma canım. Ee, Evren Bey. E, şöyle bir durum var hatırlatmak isterim. Eğer oğlumuz gerçekten civa zehirlenmesi yaşıyorsa tedaviye hemen cevap verecektir ve kendine gelecektir. İsterseniz bu yani turna meselesini atlayalım ve hastaneye geri dönelim. Bitkisel hayata girmeden evvel onunla vakit geçirirsiniz. Bir öneri olarak. Bana gösterdiğiniz bu merhametine ne borçlu? Şimdi bizim Orhan doktor insanlara yeteri kadar merhamet gösterirse ölümsüz olabileceğini düşünüyor bir, bir bir tür süper kahraman gibi. Öyle mi? Ha siz var ya birbirinizi çok iyi buldunuz ha. Gerçekten kardeş gibisiniz aynısınız yani sorulara cevap vermemek sorumluluktan kaçmak o. Hayat size neydi bu abicim? Bu gideceğimiz yerin adı neydi? Söyler misin? GPS'ten bakacağım. Söyle bana. Ha, a, arabada GPS mi var? Arabadan değil. Telefonun GPS'inden bakacağım. Neydi adı? Telefonda GPS mi var artık? Doktor Allah aşkına sen anlatır mısın? Valla benimkinde yok. Evet işte benimkinde. Aynı Ha, Evet. Vay be. O kadar yaşlı mı bu telefon? Doktor. Madem bakacaktın şuna zamanında baksaydın ya soktun bizi çıkmaz sokaklara. Evet. Girmezdik bu yola. Ya ben mi oldum şimdi sorumlu? buradan. Buradan diye hatırlıyorum. Harita burayı gösteriyor ama. Değil mi? Evet. Dur bakalım. Yok. Hadi nerede? Harita burayı gösteriyor. Burası mı? Yok. Yok. Hadi dönün ben size balık ısmarlayacağım tamam hadi. Yok yok hayır hayır ben hatırlıyorum burayı yani Tevfik Usta'nın şeyi mekanı gölün tam karşı tarafındayım. Bakın hastaneye gitmek için hala vaktimiz var. Hayır. Hayır, hayır. İstanbul'dan buraya kadar geldim ben ya. O balığı yemeden gitmeyeceğim. Evren Bey, oğlunuzla bir sorunumuz oldu Aşker. Ama bunca yıldan sonra onu affetmeyeceğiniz ne yaptı size? Gerçekten anlamıyorum. Üstelik bu son şansınız geldi. Bakın. Benim eşimin tarafı komple alkoliktir Yani, sabahtan akşama kadar sarhoş dolaşan bir baltaya sap olamamış adamlar. Bizim oğlan da çeke çeke anne tarafına çekti. E yani çocuğun da olsa... ...bahtını çizemiyorsun öyle değil mi doktor? Fakat içkinin oğlunuzun karaciğerine zarar verdiğini Ateş Hoca söyledi. He. Evet. Onu görmüştüm. Evet ama bunu az önce söyledi. Hastanedeyken alkolik olduğunu bilmiyordunuz. Neden kaçtınız hastaneden? Belki birazcık da senin oğlan baba tarafına çekmiştir. Ha? Olamaz mı? Ani nöbetler. Duygusal bağlanmalara karşı alerji. Tamam uzattınız artık. Hayatımın belki de şu son birkaç saatinde bitkiye dönmeden önce o balığı yiyeceğim. Bu yoldan devam ediyoruz. Atlayın. Çattık doktor. Ben böyle şey görmedim ya. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.